Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Muğla bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve kozmetikle ilgili bütün merak ettiklerimizi İlknur Hanım'dan alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Bu sektörün içinde 2 yıldır hizmet veriyorum. Burada Yatağan'da parfüm bayiliği olmadığını düşündüm. Onun için bir ilk yapayım dedim. 400 çeşit parfümümüz var ve diğer sağ olsun bayilik kozmetik koymamıza izin verdi. Diğer türlü kozmetik bakım ürünleri, saç bakım ürünleri, şampuanlar, aksesuar, yani ne istersen var ama öncelik bizim için parfüm.
Markalı ürünlerde burada hizmet vermeye devam ediyorsunuz efendim. Peki müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor?
Kaliteli ürünlerimiz kaliteli olduğu için müşterilerimiz tekrardan geliyor. Müşterilerimiz bizim için çok değerli.
Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Bize konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim. Dükkanımıza bekliyorum. Ürünlerimiz çok güzel.
Değerli izleyicilerimiz, kaliteli çalışmalarıyla kendinden, isminden sıkça söz edilen bir markadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız efendim.